Efendim iyi akşamlar. Malum beklenen kar yağışı gerçekleşti. Hepimiz çok mutluyuz. Okullar tatil, kar yağıyor, kar topları oynanıyor, sonra sıcacık yuvamıza geri dönüyoruz. Lakin unuttuğumuz bir şey var. 10-15 dakikalık zevklerimiz uğruna yaptığımız kardan adamlar dışarıda nasıl yaşıyor kimse biliyor mu bunu? Bilmiyor. Şimdi ibret verici bir öyküyle sizi baş başa bırakacağım. Efendim tanıştırayım Salim abi. Salim abi 10 yıldır her kış bu caddede bekler. Bu köşede. Bu Salim abi başlangıçta 2 metreydi. Zamanla çekti çekti bu hale geldi Salim abi. Bizim mahallemizin kardan adamıydı bu. Bugün evime giderken bir şeye dikkat ettim. Salim abi mahallenin kenarında öyle aç bir aç duruyor. Buradan vicdanlara sesleniyorum. Nerede kaldı mahallelik ruhu? Nerede kaldı insanlık? Nerede bu devlet? Nerede bu millet lan? Adam mahallede kaç saattir burada duruyor. Bir taneniz dediniz mi ki aç mısın tok musun diye. Lan oğlum kardan karı yok lan. La bu tek başına nasıl yaşasın bu? He? Tabii hiçbirimizin umurunda değil. Sıcak yuvamızda oturuyoruz, karnımız doyuyor. Ya Salim abi? Bir de şuna bakın. Adamın yüzü bak bak. Konuşacak hali kalmamış lan. Yazıktır yazık. Vicdanlara sesleniyorum. Lütfen kardan adamlara sahip çıkalım arkadaşım. Ne yapayım ben bunu şimdi? Kalk yürü Salim abi, bize gidiyoruz. Kalk. Kalk bize gidiyoruz tamam. Kalk. Katil oldum lan.